Rüyada bebek görmek. Bebek habere, sevince, mirasa, işe, şifaya, hastalıktan, üzüntüden kurtulmaya işarettir. Rüyada bebek görmek haberdir. Rüyada güzel bebek görmek ise iyi haberdir. Çirkin, cılız, sıska bebek ise tatsız haber, dedikodu demektir. Bir bebeği sevip okşadığını görmek sevinçli bir habere işarettir. Üstü başı kirli bir bebek kısa süre sonra para geleceğini bildirir. Rüyada bir bebeği cami avlusunda terk edilmiş olarak görmek ve onu kucağına almak, akrabalar yoluyla gelecek mirasa delalet eder. İşsiz güçsüz birinin rüyada bir bebeğin beşiğini salladığını görmesi, yakında işe gireceğine ve sevineceğine delalet eder. Rüyada görülen bebek eğer ağlıyor ise yeni işlerinizde ticaretin de yer alacağını ve buradan kazanç sağlayacağınızı işaret eder. Rüyada bebek sevmek, bebekle oynamak farklı diyarlardan size gelecek olan haberlere işaret eder. Rüyada görülen bebek kimsesiz ise gurbetteki bir yakınınızdan size düşecek olan güzel bir dünya malına veya bulunduğunuz şehir dışından size gelecek kazançlı bir işe yorumlanır. Kundaklanmış bir bebek görmek, çocuklarınızdan veya çok yakınınızdan size yarayacak bir davranış görmenize işaret eder. Rüyada bebeği birinin emzirdiğini görmek, yakın çevrenizle ilgili basit ağız dalaşları ve kırgınlıklar yaşayacağınızı delalet eder. Yeni doğmuş bir bebeğin konuştuğunu görmek, açılan kapıları doğru düzgün değerlendiremeyeceğinizi işaret eder. Rüyada sesi çıkmayan veya ölü bir bebek görmek, sıhhatinizde bir takım sorunlar yaşayacağınızı delalet eder. Rüyada bebek doğurmak, yeni kısmetlerin kapınıza geleceğini delalet eder. Doğmakta olan bebek görmek, eşleriyle sorun yaşayacak erkeklere, durumunda iyileşme yaşayacak olan fakire, yolda kalmışlar ve memleket dışına satış yapan tüccarlar için ise memleketine dönmeye işaret eder. Rüyada tanıdığınız bir bebeği süt emerken görmek, bebeğin annesinin keyfinin yerinde olacağına, sıkıntısından azade olacağını işaret eder. Rüyada bebeğe isim koymak, hayatınızda yaşayacağınız olumlu veya olumsuz yeniliklere delalet eder. Rüyada bebeği uyurken görmek, geleceğinizden endişe etmeyeceğine, güzelliklerle dolu olacağını yorumlanır. Rüyada bebeği oynarken görmek, mutlu günlerin sizin hayatınıza gireceğine işaret eder. Rüyada zayıf bebek görmek, aile içinde veya iş ortamında bazı sorunlar yaşayacağınıza, huzurunuz ve ruh halinizde bazı dalgalanmalarla boğuşacağınızı delalet eder. Rüyada şişman bebek görmek, hayatınızda hiç yaşamadığınız kadar iyi bir süreçten geçeceğine işaret eder.
Rüyada ölmek üzere olan bir bebek görmek, ummadığınız, kendinizden beklemediğiniz bir işte muvaffak olacağınızı işaret eder. Rüyada bebek öldürmek, kendi elinizle kendi kendinizi zor duruma düşüreceğinizi ve bundan hayıflanacağınızı işaret eder. Rüyada bir erkek bebek görülmesi, hayra dönecek bir havadis alacağınızı işaret eder. Bir kimsenin rüyasında küçük bir erkek çocuğunu sırtına aldığını görmesi, o kimsenin sıkıntılara düşeceğinin ve derdi yüzünden zayıflayıp hasta olacağını işaret eder. Yine bir kimsenin rüyasında bir kız çocuğu görmesi, o kimsenin bolluk bereket göreceğine, itibarının yükseleceğine, beladan sonra çaresine kavuşacağını yorumlanır. Rüyada henüz meme emen bir kız çocuğu görmek, takdire şayan ve kendisinden hayırlı işler beklenen bir insana işaret eder. Rüyanızda çocuk olduğunuzu ve beşikte bağlı bulunduğunuzu görmeniz, derdinizin artacağına, bir konudan hüküm yiyeceğinize veya hasta olacağınızı yorumlanır. Rüyada görülen çocuk eğer beşikte bağlı olmayıp kendi haline bırakılmış ise o kimsenin aklını kaybetip ruhsal bunalıma gireceğini delalet eder. Bir kadının rüyasında çocuk olduğunu görmesi, dünyanın kendisine meyletmesine ve çocuğunun olmayacağını delildir. Bir kimsenin rüyada küçük yeni doğmuş bebek görmesi, hanede sevince işaret eder. Çünkü çocuklar hanelere mutluluk getirir. Yine bir bebeği sevip okşadığını görmek, sevinçli bir havadis alacağınıza işaret eder. İşi olmayan birinin rüyada bir bebeğin beşiğini salladığını görmesi, çok uzak olmayan bir zamanda işe gireceğine ve mutlu olacağını delalet eder. Rüyada çocuğu kucağına alıp sevdiğini görmek, hayır ve menfaate işarettir. Bazen rüyada bir bebeği sevip okşadığını görmek, sevinçli bir habere işaret eder. Çocuğu olmayan bir kadının rüyasında kucağında çocuk görmesi, çocuğu olmasına işaret eder. Rüyada bir bebeğin süt emdiğini görmek, evdeki rızık ve bereketin bolluğunu işarettir. Zengin bir kişinin rüyada çocuk olduğunu görmesi iyi değildir ve onun kayba uğrayacağını yorulur. Rüyada bebek arabası görmek seyahate işaret eder. Evlenmediği halde rüyasında çocuğu olduğunu görmek ilerlemeye, sıhhat, emniyet ve şerefe işarettir. Rüyada bebek kundağı görmek yakında muradına ereceğine işarettir. Rüyada oyuncak bebek görmek güzel bir yere davet edileceğine, bebeği hediye ediyorsa sonradan pişman olacağı bir iş yapacağını yorumlanır. Rüyalarınızın hayra çıkması dileğiyle videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.